Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Hadi direkt basalım mı?
Hadi hadi hadi.
Görev tamam. Kazandık.
Oo abi. Çektin mi videoyu?
İyi iyi iyi.
Çektin değil mi abi videoyu?
Halis abi kaç kaç.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
4-1 yeniyoruz. <laughs> Waterwolf.
Adamlar güçlü mü?
Waterwolf. 4 tane 4 yıldız var.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ya.
Adamlar 10. sınıf. Of. Mehmet res. Mehmet otur Mehmet. Of abi ne biçim sıktı.
Ya.
Mavi takımda ölen yok.
Bıçak atıyor. Abi arkanda.
Büyük kurt. Görev tamamlanamadı. Kafadan.
Helal.
Kaybet. İkili combo. Savaş kurdu.
O da Mustafa.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın. Kırmızı takımda ölen yok.
Tünel kulesi, tünel kulesi.
Görev tamam. Kazandık.
Helal.
Eh be helal.
Beni de al. Beni de al.
Kaç kaç Halis abi.
<laughs> He?
Kaç kaç.
5-2.
Yemin et.
Valla.
Bölgedeki tüm düşmanları haklayın.
Alırsınız siz onu lan.
Hem de nasıl. Abi bir de bunlar şey değil mi? En iyi adamları değil mi? Fatih abi en iyi adamları bunlar herhalde.
Beyler beni restleyin. Fatih inme, geliyorum, resle beni Fatih.
Henüz ölen yok.
Otur. Mustafa ya arkandayım Mustafa.
Gel gel.
Atla oraya. Res ver.
Kule altı. Kule altı, kule altı, kule altı, kule altı.
Görev tamam. Kazandık.
Helal be. İşte budur. Bir foto.
Kaç kaç Halis abi.